Merhaba İkizler Burcu'nun kadınları ve erkekleri, Haziran ayının ilk haftasına da giriş yaptık. Haziran ayının ilk haftasına giriş yapmış iken İkizler Burcu kadınlarının enerjisi nasıl olacak? İkizler Burcu erkeğinin enerjisi nasıl olacak? Hep birlikte kartlarımı soracağım ve e, yorumlar getireceğim. Bakalım İkizler Burcu kadınları ne, neler yaşayacak ve İkizler Burcu erkeklerinde neler gözükecek? Şimdi her burcu olduğu gibi ilk önce kadınlar ile başlamak istiyorum. Daha sonra İkizler Burcu erkekleriyle devam edip videomu sonlandırmayı planlıyorum. İlk önce İkizler Burcu kadınları için Haziran ayının ilk haftası itibariyle İkizler Burcu kadınları Haziran ilk haftası itibariyle Aha. İkizler Burcu kadınları, sizin bu hafta hayata karşı tutumunuz, hayata karşı vermiş olduğunuz mücadeleniz, e, nasibinizi, kısmetinizi arar iken bir anda dünyanızın e, tepe taklak döndüğü bir olayla karşılaşabilirsiniz. Bir anda, ama bunu kesinlikle e, kötü bir olay olarak algılamayın. Sizin e, çok güzel bir durumla karşılaşacağınız bir haftadan bahsediyor kartlar İkizler Burcu kadınları için. Sizin hayatınızda vermiş olduğunuz kararlar, hayatınızdaki e, mücadeleniz, hayatınızdaki insanların e, hepsi sanki artık sizin dünyanızı değiştirebilecek ya da sizinle ilgili e, önemli bir e, faaliyette bulunmak için sizi yormayacaklar bu hafta. Sizi e, farklı bir boyuttan farklı bir boyuta geçişinizi sağlayacak bir potansiyel olmuyor. Gayet monoton ve gayet yüzeysel bir zaman aralığından bahsediyor İkizler Burcu kartı, İkizler Burcu kadınları için kartlar. İkizler Burcu kadınları aynı zamanda kutlamalara, davetlere, e, güzel, hoş sohbet yaratabileceğiniz ortamlara hazırlıklı olun Sayın İkizler Burcu kadınları. Sizin e, bu hafta sektörel anlamda e, girişimlerinizde e, ki moral bozukluğunuz evin içerisine de yansıyabilir. İlişkinizde gideme, gitmeyen bir takım olumsuzluklar hane içerisine yansıyor olabilir. Ve siz geçmiş yaşantınıza özlem duyabilirsiniz bu hafta. Bu hafta biraz stres, stresin yoğun olduğu, stresin yoğun olmasıyla birlikte e, düzensiz yeme alışkanlıklarınızın ortaya çıkabileceği, kendinizi yalnızca, yalnızca e, iyi hissetmek için e, fazla bir şekilde e, şuursuzca buzdolapları önünde bulabileceğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar. Ke- sürekli şunu yapalım, kek yapalım, börek yapalım, çörek yapalım ya da onu da alalım yiyelim, bunu da alalım yiyelim. Ee, sanki böyle yiyerek unutalım, uyuyarak unutalım, geçmişteki kötü olayları ya da geçmişteki kötü enerjileri üzerimizden atal-, atmak, atmak için kendinizi böyle sürekli yiyelim, unutalım, uyuyalım, unutalım, başka bir şeyler içelim, başka bir şeylerle uğraşalım, başka faaliyetler yapalım. Ama şu kötü enerjiyi yaşamayalım. Sürekli böyle hani enerjinizi yüksek tutmak ya da ortama ayak uydurmak için kendinizi biraz hayattan soyutlayacağınız, biraz evden soyutlayacağınız, kendi kendinizi böyle ruhsal bir çöküntüde bulabileceğiniz ve ruhsal anlamda kendinizi iyi hissetmek için sürekli yemek, iştah artışının fazlalaştığı bir haftadan bahsediyor İkizler Burcu kadınlı kartlar. Bu iştah artışınızın nedeni de sanki bir takım talihsizliklerden kaynaklanan, bu kadar mücadele verdiniz, bu kadar aile aileyle ilgili planlar yaptınız, ailenize durumu açtınız, arkadaşlarınıza anlattınız ee, ve bu olumsuzlukların gündeme gelmesiyle ya da red cevabı almanızla ya da e, uğraşıp uğraşıp bir türlü verim alamamanızdan kaynaklanan bir sıkıntıdan dolayı iştah artışınızın fazlalaşacağı bir hafta sizi bekliyor Sayın İkizler Burcu kadınları. Aynı zamanda İkizler Burcu kadınları sizin e, evliliğinizle ilgili, ilişkinizle ilgili e, olan durumlarda çocuk isteme arzunuz, çocuk yapmak eğiliminiz ya da çocuklarınızla ilgili yapacağınız e, bir takım faaliyetlerin ön planda olabileceği bir hafta. İkizler Burcu kadınları çocukların beslenmesiyle ilgili, çocukların yeme düzenleri, yemek alışkanlıklarıyla ilgili bir takım sektörel çalışmalar ya da kendi hane içerisindeki e, radikal kararlar alarak bir takım e, besin maddelerinizi hayatınızdan çıkarabileceğiniz bir zaman sizi bekliyor. Bu haftada e, Haziran'ın ilk haftasında Sayın İkizler Burcu kadınına der ki kartlarım, hayatınızda düzensiz giden, sağlıksız giden, enerjinizi düşüren, gerçekten sizin hayatınızı derinden etkileyen beslenme alışkanlıklarınıza lütfen dikkat ediniz. Beslenme alışkanlıklarınızın haricinde çocuklarınıza da zararlı olduğunu düşündüğünüz ve ısrarla çocuklar sırf istiyor diye aldığınız ve yemesini içmesine müsaade verdiğiniz bir takım olaylar sizin zaten gündeminizdeki bu enerjinizi düşüren olay aslında buymuş. Kötü beslenmek, e, düzensiz beslenmek, e, vücudunuza zarar veren, e, bazen diyorlar niye am am yapıyorsun, niye am am duruyorsun? Benim kanalım bir sürü insanlar tarafından tartışıldığı için e, sözlerime dikkat etmek zorundayım. Farklı bir şey söylememek durumundayım. Yoksa e, şey olur, yanlış anlaşılır ve benim de başım belaya girebileceği için düzgün cümleleri ara, aramak zorundayım. Bu yüzden ımlıyorum, ımlıyorum. E, kötü alışkanlıklarınız varsa ve bedeninize zarar veren bir alışkanlığınız var ise Haziran'ın ilk haftası itibariyle bunları da hayatınızdan çıkarmanız gerektiğini ya da bu hafta daha temkinli, daha dikkatli olmanız gerektiği hususunda kartlar İkizler Burcu kadınlarına uyarısını vermiş bulunmakta. Sayın İkizler Burcu kadınları, sizin enerjinizi düşüren, sizin hayatınızda bir takım olumsuzluklara neden olan bir takım olayların artık sizin e, düşüncesel anlamda geçmiş yaşantınızla yaşadığınız olayların e, akabinde gelen ve hala bu hayata empoze olamıyor iseniz, hala üzüntülerinizi, hala yaşanmışlıklarınızı e, ve hayal dünyanızdaki o e, sayfasını kapatıp da raflara kaldırdığınız olayları hala bu zaman zarfına e, taşıdığınız sürece maalesef ki ruhsal çöküntüleriniz ve ruhsal anlamda psikolojinizin, aile içerisindeki huzursuzlukların ya da e, beslenme alışkanlıklarınızın kötüye gitmesinin nedeni aslında sizin bu rafa kaldırmış olduğunuz olayları tekrar gündeme gelmesi ya da o insanların enerjisini üzerinize almanız, hane içerisindeki e, hiç hane içerisinde belki olumsuz bir durum yok, hiçbir e, problem yok fakat farklı insanların problemleri, farklı insanların eksi enerjilerini üzerinize aldığınız dakika bu hafta maalesef ki siz de e, geçmiş yaşantınızla ilgili bir takım kurgular, bir takım insanların hayatlarıyla ilgili olan mücadeleleri, sizin vermiş olduğunuz mücadeleler, e, kıyaslamalar, ego tatmininiz, e, o yaptı ben neden yapamadım, işte ben e, geçmişteyken ben de onun yaptığının aynısını yaptım, o neden takdir görülüyor, ben neden takdir görülmüyorum gibi hane içerisindeki de huzursuzluğun asıl sebebiyetinin verebileceği bir haftadan bahsediyorum. Yani birazcık egon, egonuzun hakimiyetini e, Hakim, ego, ego hakimiyetini biraz daha bastırın der kartlar. Ee, İkizler Burcu kadını için İkizler Burcu zaten hani e, bazı şeyleri hazmedemiyor artık. Bazı şeyleri e, yiyip yutma zamanınız bitmiş. Bu yüzden geçmiş yaşantınızdaki bu erkek arkadaşınız da olabilir, e, ayrıldığınız eşiniz de olabilir ve onun hayatıyla ilgili gelişen olayları gündeme alıp da sizin e, harekete geçememeniz ya da bir olaylara müdahale edememenizden kaynaklanan bir sıkıntıyla gelen e, buzdolabı önünde ya da çay makinesinin, kahve makinesinin önünde kendinizi bulabileceğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar. Aman aman bunlara çok dikkat edin bu hafta. Bu hafta çünkü e, sizin e, yaşam enerjinizi kemiren, sizin e, hane içerisindeki olumsuzluklar başta olmak üzere hane içerisindeki giden olumsuzluklar, enerjiniz düşük, hane içerisinde giden olumsuzluklar var. Geçmiş zamanı duyulan özlemden kaynaklanan e, ve o, o eski konfor yaşantınızı sağlamak için verdiğiniz mücadelenin de e, akabinde e, bir ilerleme, bir safhaya geçişiniz söz konusu değilse bunlar aslında sizin geçmiş yaşantınızdaki konforun ya da hayatınızdan çıkmış olan insanların tekrar hayatınıza girmesi için verebileceğiniz olan mücadeleden kaynaklanan bir sıkıntıymış Sayın İkizler Burcu kadınları. O yüzden e, siz e, bu olayları üzerinden gelmek ya da e, hayat enerjinizi yüksek tutmak için e, biraz çocuklar alanındaki çocukların beslenmesi, diyetleri, yeme alışkanlıkları, çocuk sağlığı, çocuklarla ilgili yapabileceğiniz girişimler, çocuk aktiviteleriyle ilgili, çocuklarla ilgili el becerileriniz varsa bunların satışıyla ilgili hayal dünyasını geliştirebilecek çeşitli faaliyetlerde bulabileceğiniz, belki de bir diyetisyenlik kursu, belki de bir çocuklar ile ilgili faaliyet gösterebileceğiniz alanların açılmasıyla birlikte hayat enerjinizin daha da toparlanabileceği bir haftadan bahsediyor. Sizin çocukluk yıllarında, çocukluk zamanınızda yaşamış olduğunuz bir takım e, olayların da e, gündeme gelmesi ile birlikte sanki size farklı bir alanda, farklı bir sektörde, yani yeme içme hususunda, diyet hususunda, ne bileyim böyle çocukları, çocuklarla ilgili yapılan ve sizin belki de çocukluk zamanınızdaki o kötü yaşanmışlık olaylarınızın başka bir bünyede, başka bir enerjide yaşamasını gördüğün, gördüğünüz o anlar tekrar sizin hayal dünyanızda bir e, kaos ortamı oluşturacak ve siz bu oluşan bu kötü enerjide hanenizin içerisine yansıtabilirsiniz. Ya siz de bana böyle davranıyordunuz. Ben de küçükken bunları yaşadım. Ben benim de başımdan bunlar geçti gibi olayları e, dallandırıp budaklandırmamanızı tavsiye ederim Sayın İkizler Burcu kadınları. E, yoksa e, sizi e, böyle çay makinesinin önünde, buzdolabının önünde, e, fırında yemekler, onlar bunlar yaparken bulabilmemiz çok olasıymış. Çok e, muhtemel olasılıklar içerisinde gözüktü İkizler Burcu kadınları için. Kartlar bu şekilde der. Hane içerisindeki huzursuzlukları ya da kendi yaşam enerjinizi düşürdüğünüz bütün olaylar çocukluk yaşantınızdan bu zamana kadar geldiğiniz e, ruhsal ve bedensel e, ve zihinsel oyunların size açmış, açmış olduğu e, problemler. Bu problemleri e, aşmak için zaten siz unutmak için, gündeme getirme, getirmemek için bir takım e, faaliyetlerde bulunsanız da zaman akışı maalesef ki hepimizin çocuğu var, hepimizin e, ya da çocuklu olan tanıdıklarımız var. Herkesin başından böyle kötü anılar, kötü durumlar geçiyor ve bu durumlara şahit olacağınız, bu durumlar hususunda e, nasıl üzerinden gelebileceğinizin bilincinde olduğunuz için belki de olaylara kendi kalp gözünüzle bakabileceğiniz bir hafta sizi bekliyor Sayın İkizler Burcu kadınları. Aynı zamanda e, evinize gelen e, bir bolluk bereketten bahsetti kartlar İkizler Burcu kadınları için. E, bir bağ bahçe ekiminiz var ise, bir meyve sebze bağınız var ise bunların da bu hafta verimini alıyormuşsunuz. Bunların değerlendirilmesi hususunda da masaya yatırabileceğiniz ekim biçim alanlarının da gündeme, gündemde olabileceği bir hafta sizi bekliyor Sayın İkizler Burcu kadınları. Umarım bereketli satışlarınız, verimliliğiniz olur. Öyle söyleyelim, öyle olsun. Şimdi Sayın İkizler Burcu kadını yorumlarınız bitti. Bu haftalık e, İkizler Burcu yorumum bu kadardı. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Şimdi İkizler Burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Bakalım İkizler Burcu erkekleri Haziran ayının ilk haftasında potansiyel enerjiniz nasıl olacak? Kartlarımda nasıl gözükeceksiniz ve ben bunu size nasıl ileteceğim? İkizler Burcu erkekleri Haziran ilk haftası itibariyle. Ah, ah. İkizler Burcu erkekleri, siz hanenizi, akrabalarınızı, çevrenizi çok mu zorladınız? Çok mu destek verdiniz? Çok mu destek aldınız? Aile içerisinde, akraba içerisindeki e, bu para alışverişi, birbirinizle dayanışmak, birbirinize destek olmak, birbirinizi e, farklı alanlarda e, korumak, kollamak e, ve tekrar toparlanmak için vermiş olduğunuz mücadelelerin artık verimliliğini, sorumluluğunu, e, bitimini ya da başlangıcının ön plana alınabileceği bir haftadan bahsediyoruz İkizler Burcu erkekleri için. İkizler Burcu erkekleri, kaybetmiş olduğunuz materyalleriniz neyse, ruhsal anlamda, sevgi anlamında kaybettiğiniz insanlar kim ise, bu insanların gidişiyle birlikte e, ya da bu kaybettiğiniz işlerin ya da paraların bitimiyle birlikte elinizde olan kim kaldıysa, emlak olarak ve insan olarak kim kaldıysa bunları koruma altına almak, almak için bu hafta akrabalarınıza destek verebilirsiniz. Akrabalarınızla anlaşma içerisinde olabilirsiniz. Akrabalarınızı ön plana sürerek üzerinizdeki belki mal varlığının bir kısmını akraba içerisinde ya da aile içerisinde birbirinizin üzerine devir daim yapabileceğiniz bir hafta sizi bekliyor Sayın İkizler Burcu erkekleri. Belki de bu bir takım malları kurtarmak için ya da insanlar daha fazla üzülmemesi için ya da kayıplar yaşamamak için birbirinize vermiş olduğunuz özgüvenden kaynaklanan bir destek çalışması diyebilirim. Siz bu destek çalışmalarında bu, bu olayları yaşarken İkizler Burcu erkekleri daha fazla kaybetmemek, daha fazla kaybetmemek için çıkar yol olarak da akrabalarınızı seçeceğiniz ya da akrabalarınızı seçmiyorsanız bile akrabalarınız tarafından e, oyunuzu kullanmanız gerektiğini söyler kartlar İkizler Burcu erkekleri için. İkizler Burcu erkekleri, sizin mimari anlamda yükseliminiz var bu hafta. Siz bir anlaşmayı imza atıyorsunuz. E, iç mimar ya da e, sek-, kentsel dönüşümdeki bir sektörel anlamdaki bir işiniz var ise Bu işinizin tamamlanması, tamamlanmasının doğrultusunda e, tamamlandığı için bir bütçe alımı ya da bir bütçe verimi ya da bir imza, bir anlaşmaya e, ya da bir e, yeni bir işe atılım hususunda bir e, e, yaşam standartı açılıyor size. Sizin belki bir ev değişikliğiniz, belki bir e, hane içerisindeki e, bahar temizliği, bahar temizliği dediğimiz ve ev içerisindeki e, kapı badana boya işleriyle ilgili haşır neşir olabileceğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar. Aslında İkizler Burcu erkeklerine bu mimari çalışmalar çok iyi gelecek bu hafta. Siz özellikle eğer ki mimari anlamda bir çalışmanız yok ise bu mimari alanda kendinizi e, güçlendirebilirsiniz. Sayın İkizler Burcu erkekleri, ya olayın bir de kötü bir durumu var. Şöyle söyleyeyim, sizin bazı kayıplarınızdan dolayı, bazı bitimlerinizden dolayı, akrabalarınızla ilgili olan bitişlerinizden de bahsedebilirim ben bu hafta. Akrabalarla ilgili ya da ortak çalıştığınız kişilerle ilgili, canciğer dost olduğunuz insanlarla ilgili bir paranın ayrılmasıyla ilgili bir ayrılıktan da bahsedebilirim. Ya da bu ayrılmanın neticesinde tekrar akrabaların size destek vermesiyle yükselişinizden bahsedebilirim. Yani bu hafta İkizler Burcu erkekleri, çevrenizdeki insanların sizin hayatınızdaki ıı, ince çizgileri aslında belli oluyor. Bu ince çizgi de kimin ne olduğunu bu hafta göreceksiniz. Kimin neler yapabildiğini, sizin hayatınızda nasıl etkiler oluşturduğunu, sizin hakkınızda neler düşündüğünü, sizin sizin hayatınızla ilgili son sözlerini hadi söyle, ben artık yeni bir enerjiye geçeceğim, yeni bir duruma geçeceğim, yeni bir hayata geçiş yapacağım. Hadi artık son sözlerini söyle ve ben başka bir boyuta geçiş yapıyorum dediğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar İkizler Burcu erkekleri için. Ee, zaten sizin yitirmiş, bitirmiş olduğunuz bir takım olaylar var. Bu bitirmiş ve yitirmiş olduğunuz olayların haricinde dostlarınızın yanında olduğu, akrabalarınızın yanında olduğu ve e, yükselime geçtiğiniz anlarda bu insanlarla birlikte yükselime geçiyorsunuz. Ama bu yükselim doğrultusunda siz e, Bir rahatlama evresinden de bahseder. Devreye büyüklerin girmesi bu hafta sizin yararınıza. Sakın kesinlikle şey demeyin Sayın İkizler Burcu erkekleri. İşte ben neydim, ne oldum, kimlerin eline düştüm, işte ben dedemin, de, dedemin, dedem yaşında insanların ya da akrabalarımın ya da e, teyzemin, halamın da ayağına mı gelecektim, onlarla da mı konuşacaktık bu konuları diye e, bulunduğunuz ortamlar aslında bu insanlarla artık e, son yüzleşmeleriniz, son söyleşileriniz, son içinizi döküşünüz, son kez artık bu konuları tartışmanız, artık e, siz önümüzdeki hafta farklı bir boyuta geçiyorsunuz. Bugün, bu hafta bütün olan, biten, yaşanan olaylar gerek güzel yanlarıyla gerek kötü yanlarıyla e, paylaşmış olduğunuz durumlar, ortamlar her neyse İkizler Burcu erkekleri artık aile bireyleriyle de masaya yatıracağınız ve artık son zamanlarınız, son görüşmelerinizin olduğu bir zaman aralığıymış Sayın İkizler Burcu erkekleri. O yüzden bu zamanları iyi değerlendirin. Önümüzdeki hafta size başka bir enerji, başka bir atmosfer ve başka bir hayat çizelgesi bekliyor. Ee, siz de bu görüşmelerden inanılmaz derecede hoşnut kalacaksınız. Size ailenizin bırakmış olduğu ve vermiş olduğu destek inanılmaz derecede sizi zaten bu hafta bunları tartışıyorsunuz. Ne yapabiliriz? Kayıpların devir daimi nasıl olur, nasıl biter? Yani bu haftaki durumlar ve konuşmalar çok önemli. Kendinize, ailenize, akrabalarınıza ve e, gerçekten bir şey elinizden gittiyse bunu ailenize bildirmekten kesinlikle çekinmeyiniz. E, ama saklayalım, öğrenmesinler dediğiniz bir durum var ise ve ailenizden çekinip bu zamana kadar dile getirmediyseniz bu hafta dile getirmek zorundaymışsınız. Bu hafta zaten dile gelecek, bu hafta su yüzüne çıkacak, bu hafta mecburen çıkacak. Hani bir kadın bebeği karnında ailesinden kaç ay gizleyebilir? dört ay, beş ay sonra karnı çıkacak. Karnı gözükmeye başlayacak ve mecburen artık bir şeyler bilinmek zorunda kalacak. Belki de akrabalarınızın da bildiği ve sizin yüzünüze söyleyemediği, ya sen hep kaybediyorsun ya da sen hep kazanıyorsun, biz de senin yanında olalım veya artık bu işi bırak sen bizim yanımıza gel denilen bir haftadan bahsediliyor İkizler Burcu erkekleri için. Ama bu hafta son görüşmeleriniz artık akrabalarınızla, ailenizle, sorunların gündeme masaya yatırılması artık bu hafta son. Bu hafta artık bir takım kararlar alınıyor. Çünkü artık bu hafta e, kesinlikle e, netlik kazanacak olaylarla e, gündem sizi bir yere getiriyor. Bir yerde artık bir şeyler daha farklı boyutta alacakmış. Bu önümüzdeki haftalar için geçerli ama akrabalar ve ailenizle ilgili yapacağınız bu problemli görüşmeler bu hafta sonmuş sayın İkizler Burcu erkekleri. Bu hafta İkizler Burcu erkeklerine gelen mesajlar, gelen uyarılar ve e, dikkat etmesi gereken hususlar bu şekildeydi. Önümüzdeki hafta e, görüşmek dileğiyle İkizler Burcu erkekleri. Ha bir de İkizler Burcu erkekleri hanenize, akrabalarınıza ya da işte bulunduğunuz ortamlarda bu arkadaş çevrenizdeki sıkı diyalogta olduğunuz arkadaşlarınız kim ise onların onları da ailenizin e, bilmesi, tanıması veya e, öğrenmesini sağlamanız gerekiyormuş. Kimlerle muhatapsanız bunların da bilgilerini vermeniz gerekiyormuş ailenize, en yakın bulduğunuz kişilere der kartlar İkizler Burcu erkekleri için. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.